Seda Sayan'ın eşi Çağlar Ökten'in oğlu Artur Ökten, sosyal medya hesabından bir paylaşıma, "Sırtın yere gelmez, Seda annen var," yorumuna sinirlendi. "Seda benim annem değil," diyen Artur Ökten, gerçek annesinin sayesinde sırtının yere gelmediğini söyledi. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Ünlü şarkıcı Seda Seda geçtiğimiz Mayıs ayında kendisinden 25 yaş küçük müzisyen Çağlar Ökten ile nikah masasına oturdu. Özel hayatıyla gündemden düşmeyen Sayan, son olarak Ökten'in ilk evliliğinden dünyaya gelen oğlu Artur ile adından söz ettirdi. Instagram hesabından bir paylaşım yapan Çağlar Ökten'in oğlu, Seda Sayan'la ilgili bir yoruma çok sinirlendi. Artur Ökten, paylaşımına, "Sırtın yere gelmez oğlum, Seda annen var bu hayatta," yapılan yoruma, "Bir Seda benim annem değil, ben ona abla diyorum. 2 Benim sırtım gerçek annem sayesinde yere değmez, o benim arkamda, Seda abla değil," karşılığını vererek tepkisini gösterdi. Son günlerde eşinin ailesiyle zaman geçiren Seda Sayan, önceki akşam kendisinden 5 yaş büyük olduğu iddia edilen kayınvalidesi ile karşılıklı göbek attı. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup, bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.